Evet efendim. Selamünaleyküm. Bahçeli Hobi Evleri Diyar Doğan ben. Efendim bugün Kaz Dağları'nın eteğinde bir Çamköy, Çamoba köyünde bir arsamızın tanıtımı için geldik. Arsamız 630 metrekare. Şöyle görmüş olduğunuz burası. Aracımızı park ettik. Resmi yolumuz burası. Sınırımız buradan başlamakta. Şöyle etrafındaki ağaçların oradan şuradaki ağaca kadar devam etmekte efendim. Yerimiz Çanakkale Yenice'ye bağlı Çamoba köyünde. Çamoba köyümüz Yenice'ye 25 kilometre mesafede ve böyle görmüş olduğumuz Kaz Dağları'nın eteğinde, karşımız işte Kaz Dağları'na doğru ilerleyen Kaz Dağları'nın eteğinde, köyün içerisinde, karşı hemen alt tarafında komşuları mevcut gördüğünüz gibi. Alt tarafımız sınırımızdan öteye yol gibi bırakılmış. Yol değil orası, orman. Bakın şurası. Yerimiz şu şekilde telle çevrili. Sınırları belli. Şu görmüş olduğumuz yer 630 metrekare. İmarlı arsa. Hemen yapınızı yapabileceğiniz sorunsuz, problemsiz bir yer efendim. Yerimizin detaylı çekimlerini yapıyoruz. Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımızda açıklamalar kısmında da fiyatını yazmaktayız efendim. Başlık kısmında fiyatını yazmaktayız. Açıklamalarda detayını yazmaktayız. Detayının hemen altında diğer ilanlarımızın linkini koymaktayız. Oradan da farklı ilanlarımız mevcut. Arsa, tarla, bağ, bahçe, arazi, köy evi gibi. Onlara da bakabilirsiniz. Haricen WhatsApp üzerinden de bilgi alabilirsiniz. 506 948 62 45 telefon numaram. Şöyle yerimize bir de dışarıdan bakalım efendim. Normalde buradan bir giriş verilmiş. Dediğim gibi burası kimseye ait değil. Orman burası. Yerimizden öteye orman efendim. Köylü kullanabiliyor.
Resmi yolumuz buradan. Hemen köyün kenar kısmında diyebiliriz. Altyapıyla ilgili, elektrik suyla ilgili bir problemimiz yok. Elektrik aydınlatma sistemimiz hemen dibinde. Buraya kadar parke taş döşeli. Yolumuz buradan devam ediyor hemen. Asfalta bağlanıyor. Asfalt yolumuz diğer köylere giden asfalt yola hemen buradan bağlanabiliyor. Evet efendim, yerimiz Bahçeli Hobi Evleri YouTube kanalımıza satıştadır. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun efendim.